Ördeklerimiz iki haftalık oldu. Ördekler doğuştan yüzmeyi biliyor mu? Bakın biliyor mu? Suya attım şimdi. İki haftalık oldular. Suda nasıl hareket ediyorlar bakın. Can çekişiyor gibi. Bence ördekler iyi yüzmeyi bilmiyor doğuştan. Bakın bir süre sonra öğreniyorlar gerçekten ama bekleyin canlarım. Bak şuranı yıkayalım. Yıkayalım. Kirlenmiş bak, yıkayalım. Yıkayalım, yıkayalım. Dur, boğmayacak mısın? Şöyle yıkayalım. Dur, yıkayacağım, yıkayacağım, yıkayacağım. Evet, inanılmaz kirlenmişler zaten. Şöyle. Ama güzel yüzüyorlar. İlk başta böyle inanılmaz fazla ayağını yoruyorlardı. Şimdi kendileri şey yapıyorlar. Evet, buradayım, buradayım, tamam. Artık yüzmeyi öğrendiniz. Rahatça yüzün. Gerçekten ördekler yüzme konusunda başarılı. Evet. Artık bunu daha iyi anlamıştık. Bence ama ilk doğar doğmaz yüzme bilmiyorlar gibi. Sonradan öğreniyorlar. Evet, çok tatlılar gerçekten, terapi gibi. Evet, şunun kafasını sileyim dedim de iyice silemedik maalesef. Yıkayayım, yıkayayım, yıkayayım. Şu kafasını iyice yıkayacağım. Evet, çıkmıyor. Nasıl bir çamur olmuşsa çıkmıyor gerçekten. Daha detaylı uğraşacağım sonra. Biraz yüzüşlerini izleyelim. Tatlı tatlı yüzsünler bakalım. Suyu hemen kirletebildiler. Şöyle göstereyim. Yüzdükleri alanda. Muhteşem varlıklar ya. Ee, tüm kuşlar gibi etrafı biraz fazla kirletiyorlar. İnsanı çok seviyorlar. İnsan olmayınca, yani başlarından ayrıldığımda hemen özlüyorlar.
Kapalı yerleri çok seviyorlar. Arabanın altına gidiyorlar mesela. Hani kendilerini daha güvende hissediyorlar galiba. Evet, bu sıkıldı galiba. Sıkıldın mı? Çıkartayım mı seni? Çıkartayım mı seni? Şu şeyini silsek iyiydi ama. Evet, kendini kirletmiş, çamura batmış. Evet, birazdan beslenme vakti yapacağım. Birazcık daha yüzün. Birazcık daha yüzün. Suyu kirlettiniz, değil mi? Yüzmek istemiyor musunuz? Hadi çıkaralım sizi. Biraz kurulanın. Şöyle, sen de kurulan. Ay. Sularını da dökelim. Çok tatlılar gerçekten. İki haftalığı geçtiler artık. İnanılmaz hızlı büyüyorlar. Ee, hazır yem verince gerçekten büyümesi daha hızlı oluyor hayvanların. Bu olay anlaşılıyor. Ama böyle otlarsa, doğal gezerse kendileri. Bakın, doğal olarak bunların tüyleri su tutmaz diye biliyorum. Ayrıca kendileri de çok güzel kendilerini temizliyorlar. Çok güzel bir yaşam tecrübesi yani. Muhteşem hayvanlar ya. Bakın, benzer hareketi o da yapıyor. Birisi erkek, birisi dişi bunlardan. Muhtemelen o, odur ki o erkek diye biliyorum. Yanılmıyorsam. Bu da dişi. Gaga rengi bunun biraz daha turuncumsu. Bunun biraz daha soluk ve biraz daha gelişmiş gibi bunun büyüklüğü. Tabi aynı dönemden de olmayabilirler ama gaga rengi, duruşu bana onun erkek, bunun dişi olduğunu düşündürüyor. Bakın tüylerini daha yakından göstereyim. O sarımtırak sevimli tüyleri şu anda farklı bir hal aldı. Muhteşem hareketler yapıyorlar. Şöyle uzaktan da göstereyim hareketlerini size. Hadi yakınlaştırayım şimdi. Çok yakından çekeyim şimdi de. Evet, harikulade hayvanlar bunlar ya. Muhteşem ötesi.
Şöyle göstereyim. Nasılsın ördekçik? Tatlışlar. Evet, kendi sesleri de, her bir sesinin ayrı bir anlamı var gerçekten. Hani duydukça, dinledikçe insan anlıyor. Yanında olmadıklarında başka bir ses çıkartıyor. Şu an çok başka ses çıkartıyorlar. Biraz uzağa gitsem farklı bir ses çıkartıyorlar. Böyle işte, bunlar böyle sevimli hayvanlar. Videonun sonuna geldik. Lütfen dinlediyseniz buraya kadar abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.